Alya, babanın sana bir sürprizi varmış.
Fu.
Bir, evet biraz sonra sana evcil bir hayvan almış ama ne olduğunu bilmiyorum.
Sürpriz var mı?
Sürpriz.
Ben
Kapı, kapıyı çaldığı zaman açarız, bakarsın, tamam mı?
kapıyı açınca ben küçük kuş sanacağım.
Kuş mu tahmin, kuş olduğunu mu tahmin ediyorsun?
Evet. Kuş aldı.
Bakalım ne, ne almış acaba?
Kuş!
Bakalım.
Ayşe kuş almış.
Tamam bakalım. Biraz sonra kapı çalacak, açacağız, tamam mı?
Dindon. Baba kuş almış.
Yalı Çapkını Timothy geldi.
Bak.
Timothy Yalı Çapkını.
Merhaba. Anam bu kuş almış bak.
Tahmin etmişti Selma Alya da, evet. Babam bana kuş almıştır dedi.
Aa, teşekkür ederim.
Evet, yeni kuşumuz geldi.
Kardeşim bu korkunca bir şey yok.
Ama korktu kardeş, korktu.
Merhaba. Adı ne senin?
Evet. Bak bu yemiymiş anneciğim.
Aa, bu adı neymiş?
Evet, bu da tülüsü.
Tüy.
Evet. Bu da vitamini.
Mini mi?
Vitamin.
Bir tane inatçı mı?
Bu da su, suyuna katıyoruz. Bu da vitamin.
Bu ne bir tane? <gasps> Bu ne?
Aa, bu da oyuncağı. Oyuncak almış babam bir de kuşa. Aa, gördün mü? Rengine bakalım.
Sarı, mavi, Merhaba, adın ne?
Merhaba. Merhaba de anneciğim. Onun ismini sen koyacaksın anneciğim.
Merhaba. Ne koyacağım?
Ne koymak istiyorsun?
Hmm, Cartoon Cat.
Karton ket olmaz, hayır.
Yalı Çapkını Timothy.
Timothy.
Timothy mi koyacaksın?
Evet, Timothy.
Timothy koyalım, tamam.
Baba teşekkür ederim. Anne neden bunu elini ısırır? Yaparsan korkutursun.
Ama öyle çok bağırmayalım, korkmasın. Tamam.
Timothy merhaba. Timothy adın ne?
Elini sonra otur.
Oyuncağını mı açıyorsun?
Evet.
Ama korkutma, yavaş yavaş korkutma.
Kıramadım.
Kardeşin korkuyor galiba. Gel. Gel hadi kuşu sevelim, gel.
Kardeşim.
Gel bak. Bak gel. Korkuyor. <laughs> Kardeşimiz korkuyor.
Anne, kuşum nereden çıkacak?
Anneciğim.
Adına ne koyduk?
Bak burası kapı. Kapısını açtığımız zaman çıkar ama şimdi açmayalım. O çünkü yeni geldi ya, alışması lazım. Şu kapıyı açınca çıkacak. Ama şimdi açmayalım, tamam mı? Biraz alışsın.
Anne, aşkım diyordu.
Evet, aşkım diyecek.
Hatırlıyor musun?
Cici kuş diyecek.
Cici kuş.
Sen ona konuşmayı öğreteceksin değil mi?
Cici kuş.
Öğretecek misin sen ona konuşmayı?
Bak o da dedi bak.
Cici kuş.
Ay o mu söyledi?
Aa, bana da cici kuş dedi.
Aa, bu kuş konuşabiliyor.
Merhaba. Anne karnında bir şey var. Ne yap?
Nefes alıp veriyor anneciğim, kalbi atıyor onun. <laughs>
Ben kendimi kaybediyorum.
Evet, senin de kalbin atıyor.
Anne bunun evi nerede?
Ha, evi mi? Evi burası artık, bak o bizle yaşayacak.
Anne bu, anne benim burada olacak mı?
O biraz alıştıktan sonra koluna konar, başına konar, olur mu? Ama biraz alışması lazım.
Evet. Burada. Basın olur mu?
Olur.
Anne.
Şimdi bunu buradan kaldıralım. Tamam mı? Biraz eve alışsın. Sonra oyuncağını takarız. Yemlerini veririz. Tamam mı anneciğim?
Anne buradan yemek vereceğiz.
Evet, o oyuncağını, o oyuncak onunla sıkıldığı zaman oynayacak kafesinde.
Baba.
Hadi şimdi bunu kaldıralım. İçeri götürelim, tamam mı?
Tamam anne.
Tamam hadi.
Götüreyim içeri.
Tamam.